Merhaba. Bilgi Sarmal Türkiye geneli sonucum. Bu TYT sonucu. %11'lik dilime girmişim sanırım. Sınıfta 3, kurumda 15 falan filan. Sanırım 148 bin kişi girmiş. Ben 16 bin 10 yapmışım. Bakalım bakalım ne var. 95 doğru, 23 yanlış. Bu da yapar 89 25. İşte tamam. Böyle. Çok önemli. Türkçe 10 yanlış. Bu Türkçeyi yapsam aslında çok iyi yaparım da. Sınavda yapacağım bak. Sınavda yapacağım. Göstereceğim. Sosyal 3 yanlış. Bir tane din kültürü, bir tane felsefe, bir tane tarih. Şimdi gelelim matematiğe. Matematik tam tamına 7 yanlış. 7 yanlış hiç beklemiyordum açıkçası. Biraz da bilmiyorum. Kısmet. Geometri 10'a 7, 2 boş. Bazı soruları hiç okumamışım bile. Bu da 3 yanlış. Fen. Bir tane fizik, bir tane kimya dikkatsizlikten, bir tane de biyoloji. Burası böyle. Bir de bunun AYT'si de var. AYT'si. Şimdi bu AYT'de anlamadığım kısım şu. Bu AYT TYT beraber mi? Yoksa sadece AYT sıralaması mı? Onu anlamadım. Sanırım sayısal puanım burada. Aynen. 400 puan falan. 12.000. 12.000 olmuş. Bilmiyorum. Bakalım. Toplam soru sayısı 286 demiş. Nasıl bir saçmalık var anlamadım. 145 net. Sanırım bu 145 TYT AYT toplam mı? Çünkü TYT'de 89 yapmıştım. Aslında AYT'de 60 yapsam bile 149 oluyor. Benim AYT netim 60 falandı. Şimdi göstereyim size de. Şimdi bunlar edebiyat falan. Bunları geç. Coğrafya 2. Din kültürü. Şimdi matematik. Bak bu 28 25. Tamam. 40'a 30. Bunda da 7 yanlış beklemiyordum. Dikkatsizlikten bayağı yapmışım. Geometri. Saçmaladım ya geometride. Fark ettim. Fen bilimleri. Yani birkaç tane dikkatsizlikten yine yapmıştım. Bu denemenin hakkı en az 70'ti. Benim sonucum böyle. Sizinkiler nasıl?